Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yine atölyedeyiz. Soğuk bir Ankara. Şöyle yapalım. İş güç koşturuyoruz gene. Sabahtan e, canımı sıkan bir olayı anlatacağım. <clears throat> Sabah bu demirleri almaya gittim. Bunları ben kesiyorum burada. Taşla kesiyorum. Sonra böyle kırıyorum. Leyleklerin ayaklarına kullanıyorum bunu. Konu bu değil de. Şu şöyle bir benim el makinem var. Bundan tıraşlama yapıyorum ince işçilikleri. Ucu bittiydi. Zımpara takılıyor ucuna. Pürüzlü yerleri. Efendime söyleyeyim küçük böyle taş takılıyor. Kesmek için sağa solu. Ostim sanayisinde bunları satan büyük bir mağaza var. İçeriye girdim. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Kimse ne lazım? Buyur abi, gel abi, git abi yok. Kocaman mağaza, aradığını bulamıyorsun. Ona soruyorum, bilmiyorum. Şuna sor, buna sor. Neyse bulduk. yedi sekiz tane zımpara. Öyle sadece ucu. Bir de şöyle ucunda zımpara oluyor küçük böyle yuvarlak. Aldım onu, dedim usta bu ne kadar? Hepsinin bölümleri ayrı olduğu için onun bölgesindeki çocuğa sordum. Dedim bunun fiyatı ne kadar? Bakayım dedi abi. yüz elli beş dedi. Pahalı geldi. Ama yapacak bir şey yok. Alacağız. Neyse. Bir tane de o taş kesiciden küçük, onların bunlara takılan şöyle küçücük zımpara gibi. Zımparanın yuvarlak para e, bir T L gibi olanını düşün. Öyle yuvarlak bir kesme şeyi. Onu sordum. üç tane ondan, bir tane de bu ucu, yani ucuna takılandan. üç adet yuvarlak taş makes, kesme taş. Bir de işte ucuna takılan o uçtan. Gittim. Dedim buna da bakıver abi, bu ne kadar? Baktı böyle. Hani ben bekliyorum işte yüz elli lira falan da ona desin. Çok yani. dört yüz elli lira dedi.
Dedim içinde üç tane taş var. Hani zımpara yani. Zımparanın kalınlığını düşün. üç tane. Ona bir kutu yapmışlar özel. Şeffaf, açılır kapanır. Onu da kutuya koymuşlar. Fiyat bu abi dedi. Dedim o kalsın. Aldım o yüz elli beş dediğini, gittim kasaya. Kart geçeceğiz. Kasaya gittim. yüz seksen beş dedi. E dedim şimdi oraya sordum yüz elli beş dedi. E artı K D V. Ya dedim nasıl bir işletme dedim ya. K D V yani artı K D V diye bir şey mi olur? Ben bunu alıp çıkacağım. K D V'den bana ne? Bana kasada ödeyeceğim miktarı söylesene. otuz lirada K D V kesiyor. Kalsın dedim. Yani diyeceğim adamlar sistemi kurmuş. Sistem kurulmuş. Çalışanlarını da koymuş. Yemin ediyorum kasadaki falan telefonla oynuyor yani. Bir tarafta benle adımı soruyor. Arada bir şey yapıyor. Birini arıyor. Alo canım diyor, bilmem ne diyor. Birisiyle konuşuyor. Hani benimle alakası yok. Çalışanlar desen bıkmış zaten. Aldıkları işte yirmi yirmi beş lira maaş neyse. Oranın sahibi diyelim X Bey. X Bey sistemi kurmuş. Adam salmış. Hani ben esnaf olayım, insanlara yardımcı olayım, ne bileyim daha çok müşteri kazanayım veya en iyisi ben olayım çabası yok. Para geliyor mu geliyor. Nasıl gelirse gelsin. Yani insan yerine koymuyorlar seni. Adam paraya doymuş. Öyle bir şey ki adam doymuş paraya. Gelse de olur, gelmese de olur gibi. İşte benim anlatmak istediğim, hani kendi işinizi yapın demek istediğim, kendiniz üretin, bir şeyler yapın diyeceğim ama bakın gene bir şekilde o sisteme, o boktan sisteme dahil oluyoruz. Şimdi o zımparayı bir şekilde ben bir yerden bulmam lazım. Ellen yapılır mı? Yapılır. Ama uğraştırır. Ama uğraşmayacağım, üretime geçeceğim, çabuk yapacağım dersen benim o parçayı almam lazım. Ha, oradan değil de başka bir yerden. Belki iki yüz vereceğim ama oradan almayacağım. Benim için önce insanlık, esnaflık, ne bileyim, dürüstlük. Yani çalışan dahi olsa, hani ben de çalıştım. El alemin işinde ben de çalıştım. Ben de maaşlı sistemde bir ara çalıştım. Bir market sisteminde. Bizden müdürün istediği şuydu. Müşteriye güzel davranın, güzel satış yapın. Gayret edin. Hakkınızı alın. E, güzel de para veriyorlardı. Ve ben de bunu çabalayarak gelen müşteriye gayet samimi bir şekilde, güler yüzlü bir şekilde, buyurun efendim ne alırsınız, ne istersiniz? Kuru yemiş reyonundaydım.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Baktım ki bu sefer de olmuyor. İnsanlar tuhaf tuhaf. Şimdi hep esnaflarda suç değil, insanlarda da suç var. Biri geliyor bana şundan ver diyor, şu kadar diyor. Ya bir güler yüz, bir Allah'ın selamı, bir kelamı, bir, bir şey olur ya. Bana şundan şu kadar ver. <coughs> Dedim benim bu sistemi kırmam lazım, çıkmam lazım dedim. Geldim bu işi kurdum, kendi işime geçtim. Şimdi <clears throat> aslında fazla sistemin içinde değilim. Niye derseniz kalıplarımı kendim yapıyorum. Sadece malzeme temin ederken esnafınızı güzel seçeceksiniz. Ben e, buldum. Alçıyı aldığım bir yer var. Polyesterimi aldığım bir yer var. Demiri aldığım bir yer var ki buna da bu ara bir zam gelmiş. Akıllara zarar. Efendime söyleyeyim. Kendim burada döküyorum. Kimseyle muhatap olmamaya çalışıyorum. Yani en azından dediğim gibi fazla sistemin içinde değilim. Fazla sistemin içinde olmadığım için tamam kafam biraz rahat ama arada bir böyle işte dek geliyor. Ona da yapacak bir şey yok. Sabredeceğiz. Sabrediyoruz diyoruz. Bilmem bir şey diyoruz ama bir yere kadar. Yani ne yapıyorsanız yapın, işinizin en iyisini yapmaya çalışın. En iyisini yapın ve ucuza satmayın. Biz hep şundan kaybediyoruz. Durumumuz olmuyor. Ya şimdi bunu ederi beş lira ama dört liradan verirsem on tane satarım. Hep bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. O zaman da bizim zararımız oluyor. Emin olun bunu. Bırakın üç tane satın, beş liraya satın. Çünkü işin içinde emek var. Az sonra göstereceğim size nasıl yaptığımı. Yani bakın şurada en basiti kurbağa. Şöyle kurbağa bu.
Bunu bu şekli veren şahıs, heykeltıraş, uğraşmış, belki günlerce uğraştı. Karşılığını aldı mı almadı mı bilmiyorum ama birisi geldi bunu kopyaladı, üretime başlıyor. Biz de numune alıyoruz, numunesini kopyalayıp biz üretiyoruz. Asıl icraat bunu yapanda. Şimdi arasam bulamam bunu kim yaptı, hangi heykeltıraş yaptı veya yapan yer var mı? Şimdi onu da geçtim. Bakın şu leylek şu şekle geliyor. Aynen bu şekilde. Ben de bunları tek tek buraya monte ediyorum. Demirlerini tek tek kalıptan e, kalıpta monte ediyorum demirlerini. Şunlar ayrı ayrı. Daha sonra bunları buraya monte ediyorum. Daha sonra bunları bu leğenin içine monte ediyorum. Daha sonra da şu çam e, dallarını tek tek buralara yapıştırıyorum ki güzel bir görüntü olsun. Yani sonuçta bu da bir emek. Bayağı bir emek. Bakın tek tek çıkıyor bunlar. Satış yaptığımda bunlar işte onar tane, yirmişer tane, ellişer tane, yüzer tane falan satıyorum. Ama satışa gelelim. Satışa gidiyorum. Ben malzeme verdiğim yerlerden şunu istiyorum. Ben bu leyleklerden ya da bu ürünlerden günde, günde fazla değil, beş tane. Günde beş tane satsam ben geçimimi yaparım. Ya da bunu üreten kimse, bu işi yapan kimse geçimini yapar. Fazla değil. Her gün beş adet satsan gül gibi geçinirsin. Ben çok çok aman aman fazlasında değilim. Götürdüğüm yerler, satmak istediğim yerler, girer girmez selam veriyorum. Selamun aleyküm. Kartımı çıkartıyorum. Ben diyorum Şahin Garden. İmalatçıyım. Şöyle şöyle ürünler üretiyorum. Adam şayet ki derse, tamam koy oraya bakarım bir ara derse, benim için bitti. beş yüz tane de istese göndermiyorum. O an işi olur. Kalabalıktır başı, bilmem nedir. Zaten o araya giremem ben öyle bir şey olsa. Şimdi yorum yazacaksınız. Adamın belki canı sıkkındır, işi vardır falan filandır, şudur budur. Esnafız. İnsanların halinden anlıyoruz. Gelene nasıl hoş geldin denir. Gel bir çay içelim de bir çay içseydik arasındaki farkı anlayabilecek kapasiteye geldik. O yüzden kimse linçlemesin. Bana bir müşterim geldiğinde ay diyor bunlar çok güzel, işte şuna kadar buna kadar falan filan. Ay diyor pahalıymış falan diyor. Şimdi bak kullandığı cümle şu: ay pahalıymış. Şundan işte şu kadar alsak şu kadar olur mu? Olur. Niye olmasın? Olur. Sen bana iyi niyetle yaklaş, ben de sana iyi niyetle yaklaşırım. Ama farklı bir müşteri geliyor.
Bakıyor böyle. Kaçtan veriyorsun şimdi bunları? İşte misal iki yüz elli. Alçının torbası kaç para ya? Dediği zaman on tane de alsam al yok ona. Ben de böyle bir yapıda insanım. Kimseye böyle bir tavır koymamışım. Ben hiç kimseye yapamam. Adamın nasıl emek verdiğini, nasıl zahmet ettiğini bilemem. Şimdi bak ben burada çay içiyorum da bu çay buraya kadar nasıl geldi? Kimler topladı? Dağda, tepede, derede yuvarlandı mı? Hakkını aldı mı, almadı mı? Ona soracaksın. Yapana soracaksın. E şimdi bakıyorlar alçı değil mi? E alçı da kardeşim bak bunun kalıbı var. Suyu var, elektriği var, boyaması var, işçiliği var. Bu kalıbın yapım aşaması var. Bunun bir kuruma süreci var. Bunlar göze gözükmez. Bir tek benim işimde değil. Bütün üretken olan, üretim yapan firmalar, esnaflar hazır ya mal. Oraya sanki gökten geliyor gibi düşünüyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Bakın bunların da bir emek var. Biraz saygı duyun. Müşterilere sesleniyorum burada. Alışveriş yapan insanlara sesleniyorum. Hepsinde emek yok. Hepsi dört dörtlük iş yapmıyor biliyorum. Kimisi vurgeç yapıyor. Onları da biliyorum. Ama en azından hani siz iyi olursanız Allah da karşınıza iyileri çıkartır diye temenni ediyorum. Karıştırmadım. Yani benim işimde böyle kimseye muhtaç olmadan bir şekilde kendi yağımızda kavrulup gitmek. Kimseyle işim olmasın. Geçen gün bu tarafta Ankara'da şu atölyeme e, üç beş kilometre yakınlıkta bir tane bakkal. Bakkal ha, sıradan bakkal. Peyzajcı falan filan değil. Ortamına baktım, tam köşede bakkal. Dedim hani bu arkadaş kazanır, satsın. Ben vereyim o da satsın. Ben de kazanayım o da kazansın. Girdim, selamun aleyküm aleyküm selam. Bir sigaram yoktu. Sigara alacaktım. Sigaramı aldım. Kartımı çıkardım. Abi dedim yerin güzel. Ben dedim imalatçıyım. Şöyle şöyle ürünler yapıyorum. Düşünürsen dedim. Instagram adresimiz falan kartta yazıyor. Buradan dedim neler var dedi ya, ben satıyorum onlardan dedi. Öyle deyince tamam benden puanı kaptı. Dedim abi neler yok neler var. Çıkardım telefondan şak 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 hepsini gösterdim. Dedim bunlar var. Tabi resimdekiyle Numune birebir aynı ama yan yana olmadıkları için resimden pek anlaşılmıyor. Bana dedi birer tane numune getirir misin? Hemen dedim getiririm. Gelmeden dedi ara dedi. Tamam dedim. Aradım ertesi günü. Dedim abi geliyorum. Ne var ne yok hepsinden birer tane aldım götürdüm. Ve bakın bende bir sürü model var. Ama emin olun ki ben satılan ürünleri, satılmamış, elimde kalmış olan ürünleri kalkıp da bak bunlar güzel satılıyor demem. Sattırmam da satmam da satamaz da zaten. Çünkü satılmıyor. Ne kadar böyle seri giden ürün varsa aldım onları. Dedim bak abi ben sana satılan ürünleri getirdim. Adam baktı. Hoş beş. Tamam dedi, ben dedi bunları satarım. Güzel dedi. Bana dedi bunlardan onar tane dök. Toplam işte ne yapıyor? yüz adet ürün yapıyor. Dedim şöyle bir sıkıntı var abi. Ben tek çalışıyorum. Siparişini vereceksen şimdiden ver. Dökeyim. Hani Mart, Nisan'a kadar falan döküm yapabilirim. Nisan'dan sonra bende üretim yok. Çünkü satış yapıyorum. Ya da nadir yapıyorum sıcakta. Ya da işte piyasaya dolaşıyorum. Polyester ürünlerim var. Onların pazarlamasını yapıyorum. Alçıyı kışın böyle boşluk vaktimde döküyorum. Stoklamaya çalışıyorum ki yazın isteyen olursa. Ve yazında hani toptana da fazla veremiyorum. Çünkü tekim. Tek kalıptan çalışıyorum. Tek üretiyorum. Biraz sıkıntı oluyor. Adam dedi hani dedi şimdi ilk mal ya dedi bir gelsin. Bir satalım dedi. O zaman dedi bana yirmişer tane falan dedi. Dedim tamam yapayım. Baktım hani üç beş gidiyor. Bitmeden dedi ben sana kabalama dedi ürün sipariş veririm. Oradan dedi yürürüz gideriz. Eyvallah. Benim istediğim bu. Hani bir gel bir bak adam ne getirmiş sana. Belki hoşuna gidecek. Belki kazanacaksın. Belki çıkarcı bir insan değil. Ben bu şekilde esnaflık yapan bir insanım arkadaşlar. Karşımdan da böyle bir şey bekliyorum ama tabii herkes mecbur değil. Bulamıyorsun. Herkes bu şekilde çalışmıyor. Elimden geldiğince herkese yardım etmeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ha bu ekmek değil, su değil. Kalkıp sadaka vereyim, zekat vereyim bu mallardan. Kimisi geliyor, ay diyor çok güzel param yok. Bu zevk işi. Hani bu zevk işi. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Ekmek gibi, su gibi değil. Yenilmez, içilmez. Bahçende duracak. Ya da evinde, balkonunda duracak. Böyle hem bir çay içerken dedim şöyle bir video çekeyim. Biraz insanlara buradan belki duyarlar. Belki bu video bir yerlere ulaşır. Aa, acaba ben böyle mi yapıyorum demezler de. Hadi dediler farz et. Belki biri kendini düzeltir. Belki bizim bir hatamız vardır. Bize söylerler. Durum böyle arkadaşlar.
Evet. Ay. Hava soğuk olduğu için bakın sobayı yakıyorum. Yanında da şunları kurutuyorum. Normalde yaş boya vurulmaz. Koyuyorum oraya, hem <clears throat> hava dışarıda soğuk çünkü. Sisli puslu, nemli, kurumayacağı için hem buraya alıyorum, yanında kurutuyorum. Bakın bunlar o leyleklerin ayakları arkadaşlar. Hani bir ürün nasıl çıkıyor? Buradan belki sevmediğim insanlar olursa görürler. Kolaymış, basitmiş, şurası alçıymış, onda ne var diyen arkadaşlar var. İnsanlar var, yaratıklar var. En azından onlar bir görür. Nasıl oluyormuş bu işler. Emek var mı yok mu? Şöyle atölyenin dağınıklığını da bir görsünler bak. Müşteriye malı götürürken canti giyiniyoruz, gidiyoruz. Adam sanıyor ki o basıyorsun düğmeye bunlar pıt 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 çıkıyor. Çıkmıyor işte bak. Bak şu dağınıklığa, şu pisliğe bak. Burada çalışıyorum işte. Hakkıyla, emeğiyle çalışan herkesin Allah rızkını verir. Allah bol kazançlar versin. Bereketli kazançlar versin. Arkadaşlar ben Ankara'dayım. Yolunuz düşerse buralardaysam sohbete, muhabbete, çaya, çorbaya beklerim. Bu işi yapmak isteyenler, düşünenler, hali hazırda yapanlar, ufak tefek eksiği olanlar, takıldığı yeri olanlar bana bir şekilde ulaşır. Gördüğüm yerde, yorumlarda olsun, mesajlarda olsun dönüş yaparım. Kimseyi boş çevirmemeye çalışıyorum.
Bazıları abuk subuk yorum yapıyor. Onlara pek kale almıyorum. Herkes herkes sevecek diye bir kanun kaide yok. İnsanoğluyuz, şaşarız, beşeriz, hatalıyız. Kusurumuz olur, hatamız olur, günahımız olur, sevabımız olur. Kimse dört dörtlük değil. Diyeceklerim bu kadar. Biz çalışmaya devam. Hepiniz Allah'a emanet olun. Farklı kalıplar yapıyorum. E, yaptığımda dökümünü falan göstereceğim. Şu an şurada hazırda bir tane kulem var. Küçük Galata Kulesi. Dış silikonunu çektim. Ceketi kaldı. Polyesterin bittiği için ceketine girişemedim. Ondan da çıkartacağım en kısa zamanda. Önümüz yaz. Allah herkese bol kazançlar, hayırlı işler nasip etsin. Allah'a emanet. Görüşürüz.